20. Yüzyılın en tartışmalı liderlerinden biri. Fidel Castro bir devrimi ateşledi. Dünyayı böldü ve tarihe damgasını vurdu. Onun hikayesi bir adanın kaderini değiştiren, milyonların yaşamını etkileyen ve küresel siyasetin seyrini belirleyen bir yolculuk. Peki, Castro bir özgürlük savaşçısı mıydı? Yoksa bir diktatör mü? Mirası neden bu kadar kutuplaştırıcı? Bugün Havana'nın canlı sokaklarından devrim görüntülerine, Castro'nun ikonik konuşmalarından Küba'nın tarihine uzanan bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu anlatıda hem başarılarını hem de eleştirilerini objektif bir şekilde ele alacak, izleyicinin kendi sonucunu çıkarmasını amaçlayacağız. Fidel Alejandro Castro Ruz, 1926 yılında Küba'nın doğu kıyısındaki Biran kasabasında doğdu. Babası Angel Castro, İspanyol kökenli bir toprak sahibiydi. Fidel'in erken yaşamı hem ayrıcalıklı hem de mücadele doluydu. Eğitim hayatına Santiago de Cuba'daki özel okullarda başladı. Ardından La Habana Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldı. Gençlik yılları Küba'nın siyasi karışıklıklarıyla şekillendi. Dönemin lideri Fulgencio Batista'nın otoriter yönetimi ülkede derin bir huzursuzluğa yol açıyordu. Castro, üniversitede öğrenci hareketlerine katıldı. Politik bilinci hızla gelişti. O dönemdeki adaletsizlikler, eşitsizlikler ve yolsuzluklar onda devrimci fikirlerin tohumlarını attı. 73 yılı Castro'nun hayatında bir dönüm noktasıydı. Batista rejimine karşı duyduğu öfke onu Moncada kışlasına saldırmaya sevk etti. Küçük bir grup gençle birlikte düzenlediği bu saldırı başarısız oldu. Pek çoğu öldürüldü veya tutuklandı. Castro da hapsedildi. Ancak mahkemede yaptığı "tarih beni aklayacak" konuşması onu Küba tarihinin önemli figürlerinden biri haline getirdi. Bu konuşma devrimci bir liderin doğuşunu simgeliyordu. Hapisten çıktıktan sonra Meksika'ya sürgüne gitti. Burada Che Guevara ile tanıştı. İkili ideallerini ve devrimci stratejilerini paylaşarak Küba'ya dönmeye karar verdiler. 1956'da Granma adlı küçük bir tekneyle Küba'ya dönen Castro ve arkadaşları Sierra Maestra dağlarında gerilla savaşına başladılar. Aralarındaki dayanışma, zeka ve kararlılık kısa sürede binlerce kişiyi peşlerinden sürükledi. Che Guevara ile kurduğu ittifak devrimin ruhunu güçlendirdi. Yıllar süren mücadele sonunda 1959'da Batista rejimi devrildi. Castro ve devrimciler Havana'ya zaferle girdiler. Küba halkı onları coşkuyla karşıladı. Yeni bir çağın başladığına inanılıyordu. Castro bir ulusu yeniden inşa etmeyi vaat etti. Ancak bu zafer bedelsiz gelmedi. Castro'nun liderliğinde Küba'da köklü değişiklikler başladı. Toprak reformlarıyla büyük topraklar kamulaştırıldı. Yoksul köylüler toprak sahibi oldu. Eğitim seferberliğiyle okuryazarlık oranı hızla yükseldi. Sağlık sistemi devrimci bir yaklaşımla herkese açık hale getirildi.
Bu sosyal reformlar yoksul halk için ciddi bir ilerleme anlamına geliyordu. Ancak devrimin ilk yıllarında muhaliflere karşı sert önlemler alındı. Siyasi tutuklamalar, basın özgürlüğünün kısıtlanması ve mülklere el koymalar Castro'ya olan desteği kadar eleştirileri de beraberinde getirdi. Castro'nun yükselişi kısa sürede uluslararası bir mesele haline geldi. Küba, Amerika Birleşik Devletleri'nin arka bahçesi olarak görülen bir ülkeydi. Castro'nun sosyalist reformları ve ABD'ye de meydan okuyan tavrı, Washington'da alarm zillerinin çalmasına neden oldu. 1961'de Domuzlar Körfezi istilası ile Amerika, Castro'yu devirmek için bir operasyon düzenledi. Ancak bu girişim başarısız oldu ve Castro'nun popülaritesini artırdı. Ardından gelen Küba füze krizi dünyayı nükleer savaşın eşiğine getirdi. Sovyetler Birliği'nin Küba'ya yerleştirdiği füzeler uluslararası arenada Küba'yı süper güçlerin satranç tahtasında bir oyuncuya dönüştürdü. Castro, Soğuk Savaş boyunca anti-emperyalist söylemleriyle Latin Amerika ve Afrika'daki devrimci hareketlere destek verdi. Angola'dan Nikaragua'ya pek çok ülkede özgürlük mücadelesine kaynak ve asker gönderdi. Bu politikalar onu bir kahraman olarak görenleri olduğu kadar diktatör olarak eleştirenleri de çoğalttı. Küba, ABD'nin ambargosu altında ekonomik olarak zorlandı. Market rafları boşaldı, halkın yaşam standardı düştü. Ancak Castro, sağlık ve eğitimdeki başarılarını uluslararası arenada öne çıkardı. Küba, az gelişmiş ülkeler arasında doktor ihracatı yapan nadir ülkelerden biri oldu. Okuryazarlık oranı neredeyse %100'e ulaştı. Tartışmalı mirası Castro'nun otoriter yönetimiyle de şekillendi. Siyasi muhalefet bastırıldı, binlerce Kübalı sürgüne gitmek zorunda kaldı. İnsan hakları örgütleri, hapishanelerdeki işkenceleri ve ifade özgürlüğü ihlallerini raporladı. Castro ülkesini tek partiyle yönetti. Seçimler sembolik olmaktan öteye geçmedi. Ancak Küba'da açlık ve evsizlik neredeyse yoktu. Sağlık sistemi birçok gelişmiş ülkeyle yarışacak kadar iyiydi. Bu çelişkiler Castro'nun mirasını anlamayı zorlaştırıyor. Bir yanda devrimci idealler ve toplumsal başarılar, diğer yanda baskı ve özgürlük eksikliği. Uzmanlar Castro'nun mirasını farklı açılardan değerlendiriyor. Kimileri onu yoksulların sesi, emperyalizme karşı direnişin sembolü olarak tanımlıyor. Diğerleri ise Küba'yı dünyadan izole eden, halkını özgürlükten mahrum bırakan bir diktatör olarak görüyor. Kübalı sürgünler ailelerini ve hayatlarını kaybettiklerini anlatırken adada yaşayanlar Castro sayesinde eğitim ve sağlık hizmetlerinden yararlandıklarını söylüyor. Gerçek bu iki uç arasında bir yerde duruyor. Castro, 2008'de sağlık nedenleriyle liderliği kardeşi Raúl Castro'ya devretti.
2016'da hayatını kaybettiğinde dünyanın dört bir yanında farklı tepkiler aldı. Havana'da binlerce kişi yas tutarken sürgündeki Kübalılar kutlama yaptı. Bugün Küba'da Castro'nun mirası hala tartışılıyor. Genç nesiller, ekonomik zorluklar ve değişen dünya karşısında yeni sorular soruyor. Castro'nun posterleri hala duvarlarda ama onun idealleriyle bugünün gerçekleri arasında bir uçurum var. Dünya çapında Castro'nun hem destekçileri hem de eleştirmenleri var. Latin Amerika'da hala devrimci bir kahraman olarak anılıyor. Afrika'da, Angola'daki askeri desteğiyle özgürlük mücadelesinin simgesi oldu. Avrupa'da ve ABD'de ise insan hakları ihlalleri ve otoriter yönetimiyle eleştiriliyor. Onun hikayesi, ideallerin ve gerçeklerin çatışmasını gözler önüne seriyor. Sonuç olarak Castro bir devrimci kahraman mıydı yoksa bir diktatör mü? Bu sorunun tek bir cevabı yok. Fidel Castro'nun hikayesi bir adamın ideallerinin bir ulusu nasıl şekillendirdiğini ve dünyayı nasıl böldüğünü gösteriyor. Küba devriminin ardındaki gerçekleri ve Castro'nun karmaşık mirasını anlamak tarihe objektif bir bakış gerektiriyor. Bugün Havana sokaklarında yankılanan sorular dünya çapında hala tartışılıyor. Özgürlük mü, baskı mı, direniş mi, diktatörlük mü? Her izleyici kendi yanıtını bulmalı. Castro'nun yaşamı ve mirası tartışmaların ve umutların gölgesinde sonsuza dek yaşayacak. Castro'nun ikonik beresiyle Havana'nın dar sokaklarında yürürken devrimci marşlar ve Küba'nın sıcak ezgileri kulaklarda çalıyor. Arşiv görüntülerinde halkın coşkusu, devrimin acısı ve umudu bir arada. Bugünün Küba'sı geçmişin izlerini taşıyor. Bu belgeselde Fidel Castro'nun hayatını ve mirasını derinlemesine inceledik. Şimdi düşüncelerinizi paylaşma ve tarihin bu tartışmalı figürü hakkında kendi sonuçlarınızı çıkarma zamanı.